Bugün otuz Ocak iki bin yirmi altı KADIKÖY Bit Pazarı'na yeniden geldik. Ee, şimdi herkese iyi seyirler. Beğeni atmayı unutmayalım. Abone olmayı unutmayalım. Tekli mi bu? Ne kadar televizyonun?
İki buçuk abi.
İki buçuk. Çalışıyor mu?
Denemedim ama abi.
O ne kadar bu?
Arızalı mı? Bak arızalı arızalı dedi hemen. Gel. Adam bakmış bile biz bakana kadar. Gel. Bir kol değil. Ramazan, bu tezgah senin mi?
Tamam, bunu bırak ya, ne yapıyorsun?
Kaç şey?
Ne kadar bir sor bakayım.
Bin lira diyor. Son ne kadar olur dedin abi?
O son bin lira olur, sekiz yüz de vermiş vermemiş.
sekiz yüz demiş. Güzel mi?
Da parçalar eksik.
Ne? Şeyde aparatları mı?
Hmm.
İnternette var mıdır?
Bilmiyorum. Sanmıyorum öyle tek satsınlar. Gitarın fiyatı ne?
Böyle bir şey arıyorum ben.
Bir buçuk. Bir buçuk.
Takayım mı?
Tak. Şey. Ee,
Gördüm.
Bana dikkat et. on bin lira. Onları getirmedim. Depoda kaldı.
Yapma ya.
Bir ekran verdi de. Bir daha bir çevir.
Kırık yok herhalde.
Kırık yok.
Bin lira.
Kapat aç bakayım bir dakika, yok. Kapat aç düğmesine bas. Şu.
Sen mallar oradan.
Bas bakayım.
Ha çıkıyor abi.
Bir daha bir kapat aç.
Yok eyvallah ben vallahi.
Yok bir şey yok. Temiz.
Neyi temiz? Görüntü alamadık ki temiz olsun.
Satarım sonra deme niye sattın ha?
Bırak bir dakika.
Satarım sonra deme. Sekize satarım sonra deme.
Bir daha kapat aç.
Ya ben sana söyleyeyim. Sonra bana deme.
Sadece ışık veriyor, başka bir şey yok.
Öyle değil mi zaten?
Ha? Hayır.
Öyle değil mi?
Yazı çıkması lazım.
Fazla da çok sıkıntılı şey ya.
Aleykümselam arkadaşlar.
Aklında hiçbir şey yok. Bir tek sanki bir kağıtta var ha.
Sağ olun. Kusura bakmayın, görmedim. Bilgisayarla uğraşıyordum o ekranla.
Klavyeler var. Kullanabileceğin. Abinin malı kötülemiyorum. Genel olarak ürünsüzlük.
Evet abi, evet abi bunlar sıkıntı.
Burada beş veya yedi olsaydı olurdu da. üç Bluetooth olması biraz üzdü.
Bu ne abi yine ya?
Oyuncak ya. Sağ ol.
Recep abi dikkat edin de bu arada sende hep enteresan şeyler var.
Yani, yani bilmiyorum, anlamıyorum ki.
Bu bir de suda gidiyor herhalde. Bu büyük ihtimal suda gidiyor abi.
Bayağı para verdim o manyak makineye.
Ne kadar verdin abi buna? Ne kadar istiyor?
yedi yüz elli olur, altı yüz elli mi altı yüz mü öyle bir şey aldı ya.
Kumandası var mı?
Bilmiyorum ki ya, bunlar var ya. Ne? Oyuncakta biraz topu aldım da.
Bunu sanmıyorum bu kumandası olsun.
Böyle ya. Geriye çekiyorum biraz.
Kolay gelsin Recep abi.
Baba ne yapıyor ya?
İyi abi, sen sormalı.
İyi. Çekmeköy açıyoruz. Anlaştık.
Ha, şey yayınlamıştı zaten o.
Şubat ayı içinde.
İyi maşallah abi.
Ha. Açılıyor.
Şubat'ın ortasına başına doğru mu başlayacaksın?
Şey Ataşehir'i ya. Çekmeköy
İkinci hafta
Ha,
değil.
baba.
Ataşehir.
Ataşehir. Ataşehir.
Ataşehir kapanan yeri mi açıyorsun abi?
Aha.
İyi yapmışsın valla.
Açılıyor. Yani mevsim seçimi bitti yani. Anlaşıldı, Şubat ayı içinde ortasında bir an açılacak.
İyi abi. Güzel.
Çekmeköy zaten devam ediyor. Onları biraz şey yap baba ya Çekmeköy için.
Valla ben gelemedim de.
Ataşehir Şubat ayının
Sen dedin.
Oradan etekli bir şey yok ya. Bu tarafa gelince oluyor.
Ne kadar bu kulaklığın genç?
Bay.
dört yüz. Küçük robotu.
Küçük oyuncak mı?
Ha, şu robot var ya bak. Siyah beyaz.
Ya beyaz.
Ne kadar? Şu küçük robot. Yakışıklı. Şu robotu ver bakayım ya. Siyah beyaz, siyah beyaz. Bu bin lira.
Bu mu? Var mı fiyat? Yok.
Ne var?
İnternette o fiyat dediğin fiyat.
Ne kadar fiyat?
bin yüz.
Sen ne vereceksin bana? Ne kadar abi? beş yüz. Ne kadar veriyorsun? Gel be gel.
Böyle çok bir özelliği yokmuş ya. Ramazan buna ne istiyorsun?
Kömürü çalışıyor mu? Sıfır olduğuna fazla inanmıyorum.
Ne kadar bu?
Sıfır olduğuna inanmıyoruz Ramazan abi, kullanılmış bu.
Benim bir abim var, getirdim buradan malzeme alacak. Bir tane tezgahta böyle bulamadık.
Bak çalışıyor.
Eski Samsung herhalde, aynen.
Samsung.
Bir buçuk iki bin lira. A yüz bir'e. Kamp arabası abi.
Ön tarafa geliyor mu bu ışık abi?
Kampa kullanıyorlar.
Herkes bundan tanıyor.
Kırmızı vardı bak, kırmızı direkt gitmiş.
Nasıl söyleyeyim?
Bu yanlış evet. Oğuz onu öğrensene bana be.
Ne kadar bu abi?
üç yüz elli abi, çalışıyor.
Verdim dedi. Muhabbeti anlattı.
Bak abi Engin nereye koyacaksın?
O yalan konuşuyor.
Ta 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 ta! İşte tavşan pofuduk karşınızda.
Nasıl tutuyordum ya?
Şunu bir taksana.
Nereden yapıyorsa bir yere tokundu.
Tamam şurada bak düğmeleri var.
İşte tavşan pofuduk karşınızda.
Ha buralarda da var bak, buralarda da var. Bir
O şeyi.
Üç rengi var.
Kim ne konuşuyor? Ne çok ses var. Çok gürültülü.
Bunlar ne kadar beş abi?
Ütüyle cüzdan var.
Bunun şurada kolu kolunda var.
Havuç! Havuçlarım nerede?
Çok güzel, çok. Hayır, oraya kitapları koyalım.
Ne kadar bunun fiyatı?
Abi altı yüz lira dedim sana.
Bilgisayara ne istiyorsun? Çalışıyor mu?
Vallahi abi bilmiyorum.
Arkası gitmiş. Sökmüşler altlarını. Six.
Abi. Şu üçü üç yüz olur mu? Lazım da. Bizim Ömer'e bir tane alak bundan ya.
Heh. bin iki yüz abi. Ha, bin iki yüz. Neresi abi? Hepsi mi?
Kiloluk para ya.
Euro zaten, euro zaten belli abi.
Bu ne kadar abi?
Hangisi? O iki buçuk abi.
Paralar
Şundan yok değil mi elimizde?
Sen öyle yaparsan işimiz zor. Bak burada da düşmüş. Paten üç yüz.
Yo ben hakkını veriyorum, hiç üzülmüyorum.
Yok.
Ya nasip ya kısmet diyorum.
Ha şurada da bak.
Şarj cihazı var mı? Şuradaki ne o?
Şunlara da bak. Bak onu var. Buyurun. Ne kadar patron? iki yüz elli ver parmağı bozuk abi.
Ne kadardı?
Bir buçuk.
Bir buçuk mu?
He.
Buçuğu da var.
Buçuğu da var.
Bu ne kadar?
bin iki yüz. Onların körükleri de gidik.
Orada bir Gaming var. O şeyler yok mu? Telefon arkasına soğutucu takıyorlar ya oyunlar.
Hı.
Ondan bakıyorum bulamıyorum.
Ne kadar bu?
Abi.
Dokunmatik olabilir. Yürüyor mu? Dokunmatik, dokunmatik olabilir. Sen bir dene. Bu yüz lira abi.
Zaten hasarlı diye üzerine yazıyor çünkü ya. Ne kadar bu usta?
Abi bu bin lira bin.
Bin.
Hesap makinesi ne kadar abi? yüz elli abi.
yüz lira. yüz elli verdim. yüz elli, iki yüz lira.
Ha, ne kadar doğurdun?
Hepsi ya. İki.
Doğurdun ne kadar?
Boş mu?
Yok, dolu.
on beş. dört yüz lira. Kesti.
dört yüz.
Evet.
Bir şey damlıyor. Kolay gelsin.
Bu da senlik Muhammed. Senlik. Ne kadar bu?
iki yüz abi.
iki yüz.
iPhone kutulara bakalım.
Sen gideceksin.
FIFA'ya ne istiyorsun FIFA'ya? FIFA'ya ne istiyorsun?
dört yüz lira abi.
Ha?
dört yüz lira.
dört yüz.
Arabası. Onun değil o araba.
Eski şey.
Tamam, onun değil o araba. İlhan Usta dedikleri birisi var.
Usta.
Taş değil o. Kağıt o. Tamam düşürme oğlum. Abi bu tabuyu kaça bırakıyorsun? Buranın tabuyu. Abi bu ne kadar? Aha. Elin geldi.
Al abi.
İzliyoruz hep.
Merhaba genç.
Sizi izleye izleye geldik vallahi bit pazarına.
Ne yaptınız? Bir şey buldunuz mu? Merhaba abim, nasılsınız? İyiyiz. Bulamadınız mı daha?
Yok.
Ne arıyorsun?
Size iyi alışverişler.
Teşekkür ettim, sağ olun. Ben de memnun oldum, yakışıklı. Görüşürüz. Görüşürüz abi.
Ayakkabı. Bu dört yüz elli abi.
Top top attı işte çer giriye. Tahminen de top atıyor.
Sanayi top baba.
Tahminen de top atıyor.
Sanayi top baba.
Ne?
Sanayi.
Ne?
Ne sanayi?
Vah, tamam çer giriye. Buna ben mete ne ka? Ne topu ne ben. Ben neden ki? Ben ben ne ne ne
Ne kadar fiyatı? iki bin lira.
Fiyatları altmış dört düşürüyor. Bunlar hepsi sıfır abi, bakabilirsin.
Evet. Kolay gelsin abi. Ha? Bir tane dur.
Buradaki abi var.
Ha?
Buradaki abi var. Bak arkanda kırmızı.
Selamünaleyküm.
Yaşamak hey, en güzel şey. Arkadaş dur bekle, beni dinle. Üzülmekle.
Ne kadar bu?
Bu beş yüz abi. Vallahi size var.
beş yüz de çok oksitlenmiş ya. Ne kadar bu?
Abi iki yüz.
Anuş abi kaç?
Hı.
Işığı
Ne kadar bu?
iki yüz lira. Ama güzel bir şey ağır.
Bende var da. Şu kolu yok. Şu kanadın biri kırılmış.
Gördüm onları. Onları tamamlarsın ya. Bu dinozor mu ejderha mı?
Ejderha. Yüz olmaz mı yüz?
Hı?
Yüz olmaz mı?
yüz elli olsun ya. Ne dediğin ne senin dediğin olsun.
Ne diyeyim lan? Yüz iyidir be.
Hı?
Yüz iyidir ya.
Ver abi. Adam başlasana. Kasalı.
Al reis.
Ha?